Bakalım. A pozitif bir sayı olmak üzere sol tarafta 4 tane ağırlık ölçüsü, sağ tarafta bir tane ağırlık vermişler. Terazinin bir kefesini okuyun. Terazinin diğer kefesini 3 numaralı ağırlıktan, şu 3 numaralı ağırlıktan kaç tane konursa terazi dengede kalır. Yani sol tarafta ne var? A küp artı A kare artı A artı 1 var. Sağ tarafta A artı 1'den K tane var. Bunlar birbirine eşit olacak dengede kalacağına göre. Sol tarafta 4 terimli var. A küp, A kare 3. dereceden. 1, 3, 3, 1 var mı? 1, 3, 3, 1 bunu arıyorum. 1, 3, 3, 1 yok. O halde bu gruplandırmadır. Gruplandırma yapıyorum. Şurada A kare parantezini alsam A artı 1. Şurada da 1 parantezinde A artı 1. Şimdi de A artı 1 parantezinde A kare artı 1 eşittir A artı 1 çarpı K'ymış. Şöyle. O halde takdir edersiniz. Şunlar sadeleşmiş olsa bölüm olarak geçse K sayısını A kare artı 1 olarak bulmuş olacağız. İfadesinin sadeleşmiş biçimi şuymuş. Biz nasıl sadeleştiririz? Yukarı ve aşağıyı çarpanlara ayırdık. Sadeleştirdik. Bir aynısı geldi. O zaman geriye biri x artı 1 kalmış. X artı 1 ile bir şey varmış. Şurada da 3x artı 1 ile bir şey varmış. Ve şu bir şeyleri sadeleştirmişiz biz. Sadeleşmiş biçimi bu olduğuna göre. Şimdi şunların ne olması gerektiğini tahmin etmeye çalışıyoruz. Şimdi şu ifadeden anlıyorum ki bakın x karenin olabilmesi için şurada bir x olmalı ki x kare olsun. Eksi 2'nin olabilmesi için şurası artı 1 ya. Şurada eksi 2 olursa eksi 2 gelsin. O zaman aşağıdaki de aynıdır. Şu aşağıdaki ifade. Zaten şuradan da anlayabilirim. 3x karenin olabilmesi için x olması lazım. 3x kare. Eksi 2'nin olabilmesi için şurada artı 1 varsa şurada eksi 2 olsun ki şöyle gelsin. Demek ki yukarısı çarptığım zaman x kare eksi x eksi 2, aşağısı da çarptığım zaman 3x kare Şuradan artı x, eksi 6x, eksi 5x. Eksi 5x, eksi 2. İfade buymuş. Bu sefer ters çalıştırdık. Çarpanları ayırıp sadeleştiriyorduk. Bu sefer sadeleştirilmişini verdiği için bu tarafa doğru getirdik. Bizden istediği şey ne? A kaçtır? A dediği burasıymış. Burası 5'tir dedik. Sadeleşmiş hali. Şimdi şuradaki eksi 1'ler, eksi 2'leri gördüğünüz zaman işin pratik tarafını söylüyorum. Şu eksilerden kurtulmanın yolu payı da paydayı da A ile çarparsanız eksi 2 olsaydı A kare ile çarpacak. Eksi 2 olsaydı A kare ile. Eksi 1 olduğu için A ile. Pay ve paydayı A ile çarpıyorum. Şu eksi 1'lerden kurtulayım diye. Çarptığım zaman ne oldu? A küp eksi artı 1. Aşağıda çarptım. A kare artı 1 eksi A. Bu hale geldi. Yani şununla şu aynı manaya geliyor. Genişletmiş oldum. Yukarıyı çarpanlarına ayırıyorum. A artı 1 çarpanında A kare eksi A artı 1. A artı 1 birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı ikincinin karesi. Bölü aşağıda A kare eksi A artı 1. Şunlar sadeleşti. Cevap A artı 1 çıktı. Şıklardan gitmiş olsak bakın burada. Şıklardan gitmiş olsam x'in yerine 3 yazayım mesela. X'in yerine 3 yazıyorum. 9 artı 1 bölü 3 bölü aşağıda 3 artı 1 bölü 3 eksi 1. 27, 28. 28 bölü 3 aşağıda da 2. 3 kere 2 6, 7 bölü 3. 28 7'ye böldük. Cevap 4 çıktı bak. 3 verdiğimiz zaman 4 çıktı. 3 verelim 4 çıksın. 3 verelim 4 çıksın. 3 verelim 4 çıksın. 3 verelim 4 çıksın. Ne oluyor? Cevap bu oluyor. Ola ki çarpanlara ayıramadığımızda. İkinci yolumuz B planı. Şu ifade en sade şekli nedir? Hemen önce mesela pratik yoldan baktım çok kalabalık geliyor. Hemen TMC mantığına geçiyorum. Diyorum ki A'ya bir değer vereyim. A'ya bir değer verelim. Ne verelim mesela? 2 verelim. 1 verelim biraz daha kolay olur herhalde. 1 verelim. A'ya 1 verelim. 27 eksi 1 26. 9, 3 daha 12, 1 daha 13 çarpı 1 verdim 12, 1 verdim 8. Şuradan 2 geldi. Şurası ne etti? 9, 3 daha 12, 9 eksi 1, 8. Değil mi? Şurası 2'ymiş, özür. Şurası 2. 2 kere 12, 24. 24 bölü 8'den 3. A'ya 1 verdiğinizde 3 gelecek.
A'ya 1 verdiğinizde 3 gelen ne var? Eksi 3, 1 verdiğinizde 3 gelen bu var. Bir de bunu biz şeyden yapalım artık. Denklemle çözelim. Denklemle çözelim bunu. Çarpanlara ayırıyorum. 3A eksi 1 A küp eksi B küp çarpanında 9 birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi bölü 9A kare artı 3A artı 1 çarpı. Yok şurada ne var? 3A parantezini alsam 3A artı 1 bölü şurası 2 kare farkından 3A eksi 1 3A artı 1. Burayla bura sadeleşti. Burayla bura sadeleşti. Burayla bura sadeleşti. Cevap 3A olarak. Şurada şekillerin içerisinde harfler yerleştirilmiş. Her bir köşesinde harfin karesinden, düzgün beşgenin köşesindeki harfin karesinden aynı doğru üzerinde bulunan yıldızın köşesindeki harfin karesi çıkarılıyor. Yani şurası B kare eksi A kare. Şurası A kare eksi C kare. Şurası C kare eksi D kare. Şurası D kare eksi E kare. Ve nihayet şurası da E kare eksi F kare. Bu işlem her bir köşe için yapılıp bununla bulunan sonuçlar toplanıyor. Bunları topladığımız zaman bakın karşımıza ne geliyor? B kare eksi A kare artı A kare. Eksi A kare artı A kare. Eksi C kare artı C kare. Eksi D kare artı D kare. Eksi E kare artı E kare. Birbirini götürdüğünde geriye B kare eksi F kare kalıyor. Toplamları B kare eksi F kare. Yani B eksi F çarpı B artı F. B eksi F çarpı B artı F kalıyor. İfadesinin en sade şekli nedir? Önce pratik mantıkla çözelim. Pratik mantıkla x'in yerine bir değer verelim. Mesela 0 versek olmaz, bakın tanımsızdır. 1 versek olmaz, tanımsız yapar. Paydayı 0 yapmayacak değer vereceksiniz. X'e 2 vereyim. X eşittir 2 için. Pratik yoldan çözüyorum. 4, eksi 20, 9, 13, eksi 7 geliyor. X'in yerine 2 verdim. 2, 1 bölü 2, 3 bölü 2 geliyor.
Eksi 10 bölü x'in yerine 2 vermiştim 3. Şurası ne yapar? Eksi 14 bölü 3 eksi 10 bölü 3 eksi 24 bölü 3'ten eksi 8 geldi. X'in yerine 2 yazınca eksi 8 çıksın. 2 yazdım eksi 8. 2 yazdım eksi 8. 2 yazınca eksi 8. 2 yazınca eksi 8. Bunu şıklardan götürdük. Şimdi çarpanları ayıralım. Şurayı çarpanlarına ayırdığım zaman x eksi 9 x eksi 1'dir. Şöyle. Aşağısı x kare eksi 1 bölü x eksi 10 bölü x artı 1. Şu ifadeyi ters çevirip çarpacağım. Birinciyi aynen bırak. Birinciyi aynen bırak. Şöyle. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Çarptım. İkinciyi ters çeviriyorum. X kare eksi 1. O da x eksi 1 çarpı x artı 1 yaptı. Şöyle. Şunlar sadeleşti. Paydalar artık ikisi de x artı 1. Şurada bakın. İkisi de x artı 1. X kare eksi 9x. X kare eksi 9x eksi 10 bölü x artı 1. Şu tekrar çarpanlar ayrılıyor yeni haliyle. Ne olur? X eksi 10 ile x artı 1. Şurası da x artı 1. Şunlar gidince x eksi 10 olarak çıkmış oldu. Çarpanlarından birisi olabilir. Değişken değiştirme yöntemi. Bakın şuradaki x kareye t desek. Şöyle. X kareye t desek t kare eksi 29t artı 100. O da 25 ile eksi 25 ile eksi 4'tür. T ile t. Yani t eksi 25 ve t eksi 4. T dediğimiz neydi? X kare. X kare eksi 25, x kare eksi 4. Bu da x eksi 5 ile x artı 5 çarpımı olur. Burası da x eksi 2 çarpı <coughs> x artı 2 olur. Çarpanlarımız bunlar. Ne diyordu? Hangisi çarpanlardan biri olabilir? Bu olabilir, bu olabilir, bu olamaz. Evet, 4 terimli ve 3 var bakın. X küp var. Ben ne demiştim? Şurayı demiştik bakın. A küp artı 3A kare B artı 3A B kare artı B küp.
Tam küpe benzetebilmem için bir a küp olacak işin içerisinde. Ve şuralarda 3'ün katı olacak. Şu kısımlarda. 3'ün katı olacak. Şurada da bir b küp olacak. Şimdi bu örüntüyü arıyorum. X kare tamam işte x küp. Bak burası 3'ün katı, burası 3'ün katı. Şu benim istediğim formata uymuyor ama şöyle yapsak bakın. X artı 1'in kübü olsaydı x küp artı 3x kare artı 3x artı 1 olurdu. Ama x artı 2'nin kübü olsaydı x küp artı 3 x kare çarpı 2 artı 3 x çarpı 2'nin karesi artı 2'nin kübü şöyle olurdu. Dikkat! X küp artı 6x kare artı 12x artı 8. İşte bakın şu 6 ve 12'yi görünce 6 ve 12'yi görünce dedim ki bu 3'ün katı benim formatıma uyuyor. Bir de 2'nin katı. Demek ki ikinci çarpan da 2 olabilir. Diyerek ben şu ifadeyi x artı 2'nin kübüne benzetiyorum bak. Ne olur? Burada neler geliyor? X küp geliyor. 6x kare geliyor. 12x geliyor. Bir de 8 geliyor şurada. Ama burası 10'muş. Artı 2 dediğim zaman da burayı tam kübe benzetmiş. Bu ifade. Niye bunu buraya dönüştürüyorum? Çünkü şu ifadenin küp kök 5 eksi 2'nin hadi küpünü al becerebiliyorsan. Alamazsın. Ama artık şöyle olduğunda ki zaten şu bana o ipucunu verdi. 2 gelecek dedi. Tam küpün içerisinde 2 olacak dedi şu ifade. Küp kök 5 eksi 2 şurası bakın. Küp kök 5 eksi 2 artı 2. Yani burası küp kök 5 oldu. Kübü de 5 geldi. Artı 2 de 7 geldi. Üniversite sınavında çıktı bu sorudan. Burada da şu kırmızılar var burada. Kırmızılara x eksi 2 demiş. Şuradaki kırmızıya. X eksi 2 demiş. Şurada maviler var. Mavilere de ne olduğunu bilmiyoruz. K diyelim. Şöyle. İki basamağı çarpıp daha sonra zıplayarak 3 basamak daha inerek zemine ulaşmış top. Kırmızı renkli uzunluklar x eksi 2. Topun bırakıldığı yükseklik de şu. Yani şu yüksekliğin değeri 3x kare eksi x eksi 10'muş. Şöylece. O zaman ben şöyle diyebilirim. 3x kare eksi x eksi 10 eşit. Neye eşit? 2 tane x eksi 2, 2 tane x eksi 2 artı 3 tane k'ya eşit.
Mavi renkli bir uzunluk yani K, kırmızı renkli uzunluğun kaç katıdır? K'yı bulacağız. Biz K'yı bulalım. Şurayı da çarpanlara ayırdım. 3x kare eksi x eksi 10. Şuradan 2x geldi. Bu tarafa eksi 2x geçti. Şuradan eksi 4 geldi. Bu tarafa artı 4 geçti. Eşittir 3k. 3x kare eksi 3x eksi 6 eşittir 3k. Şu hale geldi bak. 3 parantezini alsam x kare eksi x eksi 2 eşittir 3k. İşte k'yı bulduk. X kare eksi x eksi 2. Hatta bu da çarpanlarına ayrılıyor. X eksi 2 ile x artı 1. K sayısı buymuş. Mavi renkli uzunluk yani şu K, kırmızı renkli uzunluğun yani x eksi 2'nin kaç katıdır? Kaç katıdır? X artı 1 katıdır. Şeklinde çıkıyor. Burada bir çokgenin içerisine x yazdığın zaman diyor bunu şöyle anla diyor. Eğer çokgenin kenar sayısı tek olursa x üzeri n'de. Çift olursa x çarpı n'de. Tamam. O halde şimdi şurası üçgen. Tek olduğuna göre x üzeri 3. Şuranın değeri x küp. Bu kare, kare olduğu zaman da çift olduğu zaman da çarp. 4x küp. O halde burası 4x küptür. Eksi. Şuraya geliyorum. Şu kare olduğu için 4x. Dışındaki de kare olduğu için 4 kere 4x. Aşağısı 4x. Kare olduğu için çarp. Yukarıda 4x parantezini alırsam x kare eksi 4. Aşağıda 4x. Şunlar gidince x kare eksi 4. Yani x eksi 2 çarpı x artı 2. Çarkın üzerinde polinomlar var. Çevirdiğimizde birini gösteriyor. Çark bir kez çevrildiğinde okun gösterdiği polinomun x eksi 1 ile tam bölünebilme olasılığı kaçtır? Yani şu polinomların içerisinde x eksi 1 çarpanı var mı? Hangilerinde var? Kaç tanesinde var? Şu ifade ne olur? Kırmızı kullanayım. Bu ifade x artı 1 çarpı x eksi 1. Şöyle. Burada var. Şu x eksi 1 çarpanında x eksi 1 çarpanında x eksi 1. 3 tane x eksi 1. O yüzden burada da var. Şu ifade x eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1'dir. Burada da var. 3. Şu x artı 1 çarpanında X kare eksi x artı 1. Burada yok. Burada yok. Şu ifade x eksi 3 çarpı x artı 1. Burada da yok x eksi 1 çarpanı. Şu ifadeden gruplandırıyorum. Önce şu ikisini gruplandırıyorum. Şurada x kare parantezinde x eksi 1, 2 parantezinde x eksi 1, x eksi 1 parantezinde x kare artı 2. Burada da x eksi 1 çarpanımız var. Yani 6 taneden 4'ünde var. O zaman gelme olasılığı x artı 1'e tam bölünme olasılığı 6'da 4 olacak. Yani 3'te 2 olacaktır. Evet, klasik bir soru. Bunun arkadaşlar üniversite sınavında yine çıkmış örnekleri var. Şu ifadeyi bakın yapacağım şeye dikkat edin. X üzeri 1'in değeri x'in kendisidir. Dikkat. X üzeri 2'nin değeri bir örüntü oluşturmaya çalışıyorum bakın. Bir periyot kurmaya çalışacağım. X üzeri 2'nin değeri şuradan anlıyorum ki x karenin değeri eksi x eksi 1. X küpün değeri nedir? X ve x karenin çarpımıdır. Şu ikisini çarpacağız. Ne yapar? Eksi x kare eksi x. X karenin yerine de x karenin yerine eksi x eksi 1 yazarsanız eksi x eksi 1. Ne oldu? Artı x artı 1 eksi x. Yani 1 çıktı. X küpün değeri 1 çıktı bak. 1 çıktığı anda artık benim sorum çözülmüştür. Niye? Çünkü x üzeri 4 demek şu ikisinin çarpımı olduğu için x kere 1'den yine x gelecek. X üzeri 5 bu ikisinin çarpımı olduğu için x kare gelecek. Yani eksi x eksi 1. X üzeri 6 yine bu ikisinin çarpımı olduğu için 1 gelecek. Yani benim periyodum, periyot buldum bak. Benim periyodum 3. Her 3'te 1 sonuç aynı geliyor. Yani bu işlemin sonucu ya x'tir, ya eksi x eksi 1'dir ya da 1'dir. Nereden anlayacağım? X üzeri 5'i mi sordu bana? 5'i periyoda bölüyorum. Kalan ne? 2. O halde cevap x üzeri 2'dir. Yani eksi x eksi 1'dir. Mesela x üzeri 1992 kaçtır acaba? Hemen 1992'yi 3'e bölüyorum. Ne eder bilmem ne. Kalan 0 olur. Demek ki sonuç x üzeri 0. Yani 1. Örneğin x üzeri 2021 olsun. 2020 olsun. Şöyle.
2020'yi 3'e bölüyorum. Kalan 4, kalan 1. Demek ki sonucumuz x üzeri 1'miş. Bakın bu şekilde çıkacak. X karenin değeri de zaten eksi x eksi 1. Periyodu bulduğumuzda. Bununla alakalı bakın bir örnek daha vereyim. Mesela x kare eksi x eksi 1 eşittir 0 olsun. X kare eksi x eksi 1'in değeri 0 olsun. Buna göre x üzeri 2020'nin değeri kaçtır? Şöyle bir soru. Şimdi hemen bakıyorum. X üzeri 2021 diyelim şöyle. X üzeri 1 x'tir. X üzeri 2, şuradan buluyorum bunu, x artı 1'dir. X üzeri 3'ün değeri bu ikisinin çarpımıdır. Yani x kare artı x'tir. Şurayı şöyle yapayım. O zaman şurası x eksi 1 olur. X eksi 1, x kare eksi x'tir. X karenin yerine x eksi 1 yazarsak x eksi 1 eksi x'ten eksi 1 çıktı. Devam ediyorum o yüzden. X üzeri 4, x ile x küpün çarpımı, şu ikisinin çarpımı. Eksi x, x üzeri 5, bu ikisinin çarpımından eksi x kare, yani eksi x artı 1, x üzeri 6'nın değeri de bu ikisinin çarpımı. Eksi x kare artı x'ten, şunun yerine x eksi 1 yazarsak eksi x artı 1'den 1 geldi. Bakın periyodu 1 bulduğumuz yerde durduk. Buranın periyodu 6. Artık bizim yapacağımız şey 2021'i 6'ya böleceğiz. 3 kere 6 18, 22'de 3 kere 6 18, 5, 51'de 8 kere 6 48, kalan 3. Bize lazım olan x küp. Neymiş x küpün değeri? Eksi 1. Cevap eksi 1'miş. Mesela. Evet, bu da yine üniversite sınavında çıkmış klasik sorularımızdan bir tanesiydi.